Rifat Serdaroğlu, Orta Doğu Barış veya Ateş Barut. dokuzuncu Cumhurbaşkanı Demirel süresini tamamladıktan sonra Başkan Clinton tarafından oluşturulan İsrail-Filistin Anlaşmazlığını araştırmak, çözüm önerilerini Birleşmiş Milletler'e sunmak için kurulan komisyonda görev yapmıştı. Komisyonun diğer üyeleri NATO Genel Sekreteri Solana, Norveç Başbakanı Jagland, Senatör Mitchell ve Senatör Rudman'dı. Çalışma sonlandığında Demirel bana şöyle demişti. Burası bir gayya kuyusu gibi. Rahmetli Atatürk'ün büyüklüğünü bir defa daha anladım. Boşuna yurtta barış, dünyada barış dememiş. Orta Doğu tamamen emperyalistlerin uydurduğu bir kavram. İngilizler yirminci yüzyılda dünyanın efendiliğini A B D'ye devretmeden çok önce dünya haritasını önlerine sermişler. Kendilerinin doğusundaki ülkelerden en uzaktakine uzak doğu, en yakınlarındakine yakın doğu, bunların arasında kalan bölgeye de Orta Doğu demişler. Orta Doğu coğrafyasındaki en ilginç özellik üç semavi dinin buradan dünyaya yayılmasıdır. İnsanların binlerce yıldır birlikte yaşadığını gösteren Göbekli Tepe, Jeriko, Çatalhöyük, Ninova bu coğrafyadadır. Çok sayıda medeniyetin bu topraklarda yaşaması bölgeyi çok kültürlü bir yapıya dönüştürmüştür. Yani Orta Doğu hem herkesindir hem de hiç kimsenin değildir. Kesin olan Orta Doğu tüm doğal zenginlikleriyle bölge halklarınındır. Ancak bazı bölge halklarının cehalet ve çıkarcılık nedeniyle emperyalizme uşaklık yapmaları yüzyıllardır bölgeyi dünyanın cehennemi haline çevirmiştir. Bölgedeki eğitimsiz zavallılara din bir özgürlükmüş gibi sunulmuş, kişisel çıkarların bile peşkeş çekilmesini bir ekonomik sistem olarak belirtilmiş ve bölge bu hale getirilmiştir. Batı sürekli olarak Müslümanların en karanlık, en gerici kesimleriyle ittifak kurmuş ve siyasal İslam'ı asla düşman olarak görmemiştir. Büyük Atatürk bin dokuz yüz yirmi üçte emperyalizme karşı çok başarılı bir mücadele verdi. İlk kez bir Müslüman toplulukta laik, demokratik bir sistem kurdu. Tüm Müslüman topluluklar Türkiye'yi örnek almak istediler. Batı bu örnek almayı önlemek için bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında İngiliz Gizli Servisine Müslüman Kardeşler Örgütü'nü kurdurdu ve başına da Hasan el-Benna'yı getirdi. Siyasal İslam, İslam'ı bir din olarak kabulünün ötesinde bir yönetim şekli ve hukukun belirleyicisi olarak görür. İktidar talebi olduğu için de apaçık laiklik karşıtı bir ideolojidir.
Batı her zaman ve her şartta laik demokrasileri değil, siyasal İslamcıları destekler. Siyasal İslamcılar da sözüm ona karşı olduklarını söyledikleri Batı'nın uşaklığını yaparlar. Neden böyle oluyor diye hiç düşündünüz mü? Emperyalizm sömürüyü doğal, efendi-uşak ilişkisini vazgeçilmez olarak görür. Bu anlayış kendisinden başka hiç kimseyi düşünmeyen bir çarpık ahlakın yansımasıdır. Peki ne yapacağız? Bilimde ve sanatta rakipsiz görünen Batı medeniyeti asla insanlık için bir mutluluk reçetesi olamaz. O zaman yüzümüzü Batı'dan çevirecek miyiz? Hayır, Atatürk gibi yapacağız. Türk milleti olarak laiklik, demokrasi, kadın hakları gibi batılı değerleri bizler alacağız ve benimseyeceğiz. Bu çağdaş değerleri kendi öz değerlerimizle birlikte harman edeceğiz. Yani uşak yerine bizler efendi olacağız. Tabii ki çok ama çok çalışacağız. Laikliği, demokrasiyi, kadın erkek eşitliğini reddeden Araplar bugün emperyalistlerin kölesi durumunda değiller mi? Siyasal İslam'ın savunucusu A K P Genel Başkanı'na neden eş başkanlık görevi verildiğini, Türk ordusunun iki bin on beş yılından beri Suriye'de kimleri korumak için bulunduğunu, Erdoğan'ın başdanışmanlarının ve Diyanet İşleri Başkanı'nın Assam'da neden İslam Anayasası hazırladıklarını şimdi daha iyi anladık mı? Not: Sayın Yusuf Samim Lütfü'nün on beş Ağustos iki bin yirmi tarihli yazısından yararlandım. Teşekkür ederim. Rifat Serdaroğlu.